Dediğin gibi virane.
Lancia diyor.
Evet.
Lancia ne alaka Lancia?
Ya ya ya. Burası Las Vegas'mış abi.
Lancia o zaman.
Las Vegas, Las Vegas.
Şey trafik lambaları çok komik değil mi? Yuvarlak yuvarlak.
Tam film çekilecek yer.
Hmm.
Hollywood için.
Bak şurası otel abi. Sağ taraf.
Tamam. Bir dakika bebeğim.
Görüyor musunuz abi? Tabelalar, mabelalar. Her şey orijinal.
Hmm.
Bu bak o zaman elektronik tabela mabela bir şey yok ya, bak hep reklam şark
Ay.
Evet.
şark falan.
Evet. Bak sağ taraf banka abi bakın.
Hmm.
Oo.
Bakın o içinde para olan banka bu.
Agora mı burası?
Ha, biz öyle girememiştik.
Evet. Aurora.
Antomika.
Şimdi göremiyorum ki şey yapamıyorum buradan.
Arabaya bir şeyler. Ya baba bunu paylaşacak mısınız?
Sadece bir sağ taraf herhalde bir sol. Aynen solda pek bir şey yok.
Sağda da var, solda da var canlar zaten para.
Bunlar inmiş.
Onlar o cadde serbest olan cadde abi. Bak polislerin durduğu cadde.
He.
Hmm.
Sadece o cadde serbest.
Bir cadde açık.
Biz orada evine gidiyoruz. Bize her yer serbest.
Ha, orada evinde biz yemek işi de yapacaktık değil mi ararlarsa?
Tabii tabii yemeğinizi orada bedavadan ucuzdan yiyin abi.
Giderse. Yani şey olursa aynen.
Biz buraya kadar gelmişiz değil mi zaten oraya?
He, buradan da işte burayı ben demiştim.
Aa, Black Toyota.
Burada fotoğraf
Bu cadde abla
O da
çekilmemişti.
ama şu anda sanırım o cadde şey olmuş.
Osmanlı'nın senetleri değil mi? Koçanları.
Baba onlar var.
Yemin ediyorum bildiğin Las Vegas.
Yok.
Düşünsene ışıl ışıldır burası ya.
Evet. Abi buraya da şey giriş yasak. İnsan girişi yasak.
Hepsi vardı buralarda bir yerde.
Sadece o cadde serbest.
Hmm.
Şu an buraya gelenlerin göremeyecekleri yerleri görüyorsunuz.
Şurayı görmemiştik.
Bak abi şuraya görüyor musun bak.
Burası bakalım.
Abi. Bak Royal Royal bak kumarhane bak Royal.
Oo.
Gidene kadar biz.
Aynen sürekli.
Şey ne diyoruz oğlum? Manav. Çiftlikten yazıyor gerçekten.
Öyle öyle.
Niye böyle bırakmışlar?
Kaktüslere bak ne büyümüşler ya.
Abi düşünsene 74 yılından beri buraya el
İşte kaçmışlar diyor ya.
İyi.
değmemiş bak.
Eziyet edince işkence bırakıp kaçmışlar.
İnmeden dolaşacağız herhalde.
Ne, burada inmek yasakmış ya.
Ölü şehir ya resmen.
Öbür tarafa
Bunları yayınlamak
Bu
geçmeyeceğiz herhalde artık.
yasak.
kısımlarda ha bilmiyorum.
Zaten hepsi birbirine benziyor işte aynı.
Yasak da yayınlan abi.
Yani dediğim mantığı.
Hiç bence güneşte yürümeye gerek yok bence.
Yani şimdi
Kim diyecek senin bu?
Yo yani dediğin gibi.
kimsenin giremediği yere girmişiz.
O sahilin oralar güzeldi ama.
Girsin abi. Buraya şeylerle özel izinle bu fenomenler var ya.
Hı hı.
Onlar özel izinle iki tarafta özel izinle giriyorlar abi.
Değil mi?
Tabii siz bayağı özel izinle girdiniz.
Şunlar çok iyi ya baksana.
Hmm.
Neyse. Ne örüyorum lan Mehmetçik dedim. Ankaralı dedim. Ankaralıyım komutan dedi.
Baksana ağaçlara.
Abi.
Ağaçların boyu kadar
Çok
Oğlum dedi.
olmuşlar evlerin.
iyi.
Boyu kadar.
Serdar Başçavuş'una geldik. Orada bile dedim. Komutanım buyurun dedi. Orada yok.
Bilmiyoruz
Genelde
Gel çekeyim
zaten.
öyle oluyor.
istersen.
Burak, Serdar, Hasan falan.
Valla olur.
<laughs> Burası bak görüyorsunuz otellere bak sağ taraflar falan.
Arada güzel bir şey görürsen şey de yapabilirsin.
Ha.
Fotoğrafı da basabilirsin.
Burası şimdi gideceğimiz yer meşhur Mağusa Ordu Evi.
Hızlıca hemen.
Çamaşır var bir tanesinde.
Burada
Neyi var?
Çamaşır askıda.
bak oteller falan meşhur. Bak bak şurasının içine bakın. İçindeki geçen resmi.
Burada mı?
Evet sola bak.
Yaklaş.
Camı açabiliyorsun herhalde.
Sola camı aç. Sola bak. Bak bak.
He, duruyor orası bak orada.
Gördünüz mü abi?
Ha, evet kenardaydı.
Aynen. Üstte.
Bizimkiler.
Buraya